Ben sözüm yok. Öldürecek misin artık? Öldüremez. Çünkü benim kankim produr. Oğlum hala. Az önce benim içimden geçmişti. Hala. Oğlum o zıplayınca atacaksın. Hiçbir I Q'nuz yok sizin de. Hadi la. Kaç olduk şu. Bitti ya. I Q çalışsın. Katil Şerif'i gebertti. Artık ben olayım la. Ben olmak istiyorum. otuz yedi dakika geçti. otuz yedi dakika ne? otuz yedi dakika geçti ve ben ne zaman söylediğini bilmiyorum. Ama bu, bu kan, buraya kadar hala masum oldum. Dedektif olacağım la ben. Neyse. Hayır. Şaka yaptım. Böyle gidiyoruz ve buradan da böyle kayıyoruz. Neyse. Hiç kimse umursamaz. Hayır ya. Masum masum uca artık. Kızım senin internetin götürdü. Tuvalete mi? Ben erkeğim. Ses artacak. Hadi bir tane daha tıklat. Göreyim. Kim kimi kesti? Ya da ceset çekti. <gasps> O kız. İyi ki ben şerif olmamışım. Yoksa beni gebertirdi. Kızım sen nasıl? Arkadaşlar. Hadi. Sen şerif sensin. Büyüyünce merit ol.
Hadi. Şerif ya da katil olmalıyım. Bir, iki. Birisi tuvaletlerde. Diğeri de ofiste mi neydi? Neredeyse. Kızım. Evet, kız tuvaletine gireceksin. Kız tuvaletine gireceksin. Bu parasını toplamış. Ha, ben de orada önde duruyorum. Artık bulan, bulur musun kanki? Kız kala. Kızı da kanki demez ki. Evet, kes onu. Kazandı katil. Ben artık katil olayım lan. Hiç şerif olmadım. Şerif olayım. Hadi. Şimdi katile bak la. House iki, House iki daha iyi. House ikide şerif ya da katil olursamsa muhteşem olur. O zaman o yüzden şerif ya da katil olayım. Ya da hiçbir şey olayım. Yani masum. Hiçbir elimde ne bıçak ne de silah var. Hiçbir şey olan masumdur. Hadi neyim? Arkadaşlar bakayım. Neyim? Yine masumum he. Tahmin ediyorum. Masum olmaktan artık masum olacağım. Günah işlemeyeceğim. Kızım. Kızdırma. Evet. Aha katil. Şerif. Silah. Ve saçma şeyler. Nerede? Katil. Hayır, ateş çıkmıyordu. Bence katil o. Bence katil o robot. Çünkü onun ne onun evet hayır zehirli. Siyah. Ama bende yeşil çıktı.
Robux'um olsa bunları alırdım. Satın al. Bunları ne? Bunlar hepsi üç bin üç yüz doksan dokuz Robux. Sadece silah için bin altı yüz doksan dokuz Robux. Bunun için de bin altı yüz doksan dokuz Robux. Yani ikisi de aynı. Sen mi şerefsin yoksa diğeri mi? Videoyu bitirmem lazım artık. Oğlum bir türlü kestirmeden canım yetmiyor. Hayır. Belediye başkanı mı? Hayır. Ne peki? Diğeri televizyona saklandı. O kızı bırakmadan gitmeyecek. O kızı bırak. Almış çıplak çıplak. Gidiyor. Oğlum birisi gözünün dibinde ölüyor. Kaçacak şansın yok. Mesafe yaklaş, yaklaşıyor. Oğlum ateşi yakmıyor mu? Artık yeter la. Yeter. Ağaç oldu. Diğerlerini bulsana. Hayda. Evet. Silah aleti. Zıplamalar. Heyecan verici sonlar. Oğlum zıplayınca vuracaksınız. Süre doldu. Diğeri de yaşını anlamıyor. Çok heyecanlıyım, sırada ne olacak? Sadece iki defa katil, bir defa şerif oldum. Başka hiç olmadı. Masum yazması benim artık çok kızdırdı. Neyim? Diğerinde. Acaba arkadaşlar masumun rengi kırmızı olsa, katil de mavi olsa, şerif de yeşil olsa ne olur? Elbette ki şerif olmak hiç kimse istemez. Çünkü şerif olmak aslında bir masum olmaktır. Neyse. İki, bir kapat. Oğlum, hadi inşallah bu defa katil. Masum neyse. Neyse ben televizyonda bu kim?
Bunlar kimler? Neyse. Katil. Katil Cumhuriyet Başkanı. Artık yüzde dokuz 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 nokta dokuz dokuz nokta dokuz dokuz nokta dokuz dokuz şanslı katil olma şansım var. Ama olamıyor. Çünkü benim şansım çok kötü. Kimle katil? Sıkıcı. Gitti mi? Şimdi Şerif'in silahını bulmalıyım. Oley be! Ne ne ne? Katil oyundan çıktı. Sanırım Şerif ya da kahraman. La Şerif ölmüştü. Zafer bonus. Hadi. Hadi la. Bu aydınlat bizi. Ve bu da bir. Hem de hız bizim neyse. Hadi gözlerimi kapattım. Bakayım neyim? Hı. Katil. Hı. Hı. Arkadaşlar şerif olunca geliyorum. Bıktım la. Arkadaşlar katil oldum normalde. Şey, şey olunca. Neyse. Kimin umrunda?
Bakın. Anlaşabiliriz. Anlaşmayabiliriz. Ben çünkü gidiyorum. Ben de... Neyse katil. Katil şu an karşınızda. Normalde şerif olacaktım ama şerif olunca geleceğim. Tekrar sadece katilim diye geldim. Böyle herkesi geberteceğim. Ben katilim. Ne yazıyor? Beni yazmasınlar. Rainbow Man. Yani beni kastediyorlar. Ben de geleceğim. Ben de sizinle geleceğim. Oraya nasıl geliyorsunuz ha? Hadi kızım. Hadi kız. Gidiyoruz. Amacımız ora. Hadi. Say. Hadi. Hadi. Savaş başlasın. Ne korkutuyorsunuz? Hı hı. Ne oldu? O da mı öldü? Hakat bebekler. Ölü. Öleceksin. Yine kazandım katil olarak ya. Yine ezikler. İşte ezikler budur. Ama şerif olunca geleceğim. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar bitiriyorum çünkü siz sıkılırsınız. Bye. Bye bye.